Gençler merhaba, geldik Cumhuriyet Dönemi roman hikaye sorularının üçüncü videosuna. yirmi adet sorumuz var. iki bin on ikide kalmıştık. yirmi birinci soruyla devam. Aşağıdaki romanlardan hangisi yukarıda belirtilen tutumla oluşturulmamıştır? Bu videoda çözeceğimiz sorular biraz zor. Bir tanesinde biraz sıkıntı vardı. Ona değineceğim. Cumhuriyet döneminin kimi romancıları özellikle halkın sorunlarını yansıtma, bu sorunlar doğrultusunda okurları bilinçlendirme amacını gütmüşler. Bunun için de insanları ezen koşulları, bu koşulları ortaya çıkaran etkenleri. Burada bahsedilen romancılar kimler? Toplumcu gerçekçi romanlar. Bunu yazan romancılar. Şimdi Kuyucaklı Yusuf'ta Sabahattin Ali toplumsal konulara değinir mi? Değinir. Tütün Zamanında Necati Cumali toplumsal konulara, halkın sorunlarına değinir mi? Değinir. Bunun dışında Kaplumbağalar'da Fakir Baykurt toplumsal konulara, temalara değinir mi? Yine değinir. Rahmet Yolları Kesti'de Kemal Tahir toplumsal konulara değinir. Sonuncu romanı zor bir soru aslında. Ee, çünkü sonuncu romanı Tahsin Yücel'e ait. Neresi zor? Çünkü Tahsin Yücel'in kendisi de toplumcu gerçekçi. Kendisi de toplumcu gerçekçi. Zor ama aslında zor değil. Şimdi Kuyucaklı Yusuf'u bilmiyor, biliyor olmanız gerekmekte temasını. Toplumcu gerçekçi bir roman. Tütün Zamanında var, Kaplumbağalar'da var, Rahmet Yolları Kesti'de var. Ama E şıkkındaki sonuncu romanında Tahsin Yücel toplumsal gerçekçi bir temaya değinmemiş. Kısaca şöyle roman hakkında bir bilgi vereyim. Bu romanında ironik bir üslup kullanmıştır. Tahsin Yücel'i diğer toplumcu gerçekçilerden ayıran özelliklerden bir tanesi de gençler ironik, mizahi unsurlara yer veriyor olmasıdır. Bu kitabını ve Serencam adını verdiği denemesini başladıktan tam kırk yıl sonra bitiren Selami Bey'in Bey'i anlatırken, romanın karakteri Selami Bey'i anlatırken basın dünyasına da gönderme yapar. Yani sonuncu romanında Tahsin Yücel e, basın dünyasına yönelik bazı bilgiler vermiştir. Selami Bey seksenlerindeyken, yani seksen yaşındayken bitirip yayımladığı kitabını tek adet olarak bastırır. Yani romanda bir e, kara, kahramanın e, Selami Bey'in basın dünyasıyla olan ilişkileri e, gözler önüne serilir. Yani toplumcu gerçekçi bir tema burada söz konusu değildir. Boyutu ve gizemi nedeniyle büyük gürültü koparır o dönemde. Kimsenin okumadığı ama görmek için insanların kuyruğa girdiği bu dev kitap ne anlatmaktadır? Kitabın konusunu şuna benzetebilirim. Aklıma geldi. Mavi ve Siyah'a. Nereden arada bir e, benzerlik var? Burada Ahmet Cemil vardı bildiğiniz üzere. O da basın dünyasındaydı. Servet-i Fünun neslini temsil etmekteydi. Kitap yazmaktaydı. Sonuncu romanda da Selami Bey kendince bir kitap yazar. Basın dünyasıyla basın dünyasındaki sorunları anlatmaya çalışır. Ee, Zor bir soru diyebilirim aslında. iki bin on ikide sorulmuş zor bir soru. Cevabı Edirne. Geldik yirmi ikiye. Orhan Kemal'in Baba Evi adlı yapıtıyla aşağıdaki yapıtların hangisi arasında kurgusal, konusal yönden kim açılardan bir benzerlik kurulamaz? Yine iki bin on ikide sorulmuş. Bu da zor bir soru. Şimdi Orhan Kemal'in Baba Evi. Bu romanın kısaca özetini söyleyeyim. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında basılan roman Baba Evi. Yine yazarın diğer bir romanı Avare Yılların öncesini anlatmaktır. Seri roman. Nehir roman özelliğini taşır bir nevi. Avare Yılların öncesini anlatır. Roman yazarın Küçük Adamın Romanı adlı dizinin ilk kitabıdır. Yoksulluklar içinde yokluklar, kimsesizlikler, kimsesizlikler içindeki bir ailenin Beyrut'tan Adana'ya uzanan öyküsü anlatılmaktadır. Bir ailenin dramı anlatılmakta bu romanda. Şimdi Kurt Kanunu Kemal Tahir'e ait bir roman. Kemal Tahir. Birincisi bu. Kayıp Aranıyor. Sait Faik Abasıyanık. Kopuk Takımı Tarık Dursun K'ya ait. Tarık Dursun. Arkadaş Islıkları Orhan Kemal'e ait. Sokaktaki Adam Atilla İlhan. Soruda ne diyor? Orhan Kemal'in Baba Evi adlı yapıtıyla aşağıdaki yapıtların hangisi arasında konusal yönden kimi açılarda bir benzerlik kurulamaz? Baba Evi kısaca ne dedim? Yokluklar içindeki bir ailenin Beyrut'tan Adana'ya uzanan göçünü, öyküsünü anlatmak, anlatmakta. Şimdi Kayıp Aranıyor da böyle bir konu var mı? Sait Faik böyle bir konuya değinir. Kimi açılardan, yani Baba Evi'yle tamamen benzerlik göstermesine gerek yok. Kopuk Takımında Tarık Dursun K bu konulara değinir. Arkadaş Islıklarında Orhan Kemal yine Baba Evi'ndeki konuya benzer konuları işler. Sokaktaki Adam'da Atilla İlhan Baba Evi'ne benzer bazı temaları işler. Yokluk, yalnızlık, kimsesizlik, geleneklerden kopuş, böyle bazı temalar vardır. Ama Kemal Tahir'in Kurt Kanunu adlı romanında böyle bir tema işlenmemiştir. Kurt Kanunu Kemal Tahir'in Atatürk'e suikasti anlattığı bir eserdir. Atatürk'e İzmir'de yapılacak olan suikastten bahsettiği bir eserdir. Güzel bir soru aslında. iki bin on ikide sorulmuş, cevabı Adana. Geldik yirmi üçüncü soruya. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi türü bakımından ötekilerden farklıdır? iki bin on iki sorusu. Duvarların Ötesi, Biz İnsanlar, Günün Adamı, Bir Adam Yaratmak, Fadik Kız. Türlerini yazayım. Fadik Kız tiyatro, Bir Adam Yaratmak tiyatro, Günün Adamı tiyatro, Duvarların Ötesi tiyatro, Biz İnsanlar Peyami Safa'ya ait bir romandır. Diğerlerinin hepsi tiyatro eseridir. Sadece cevabı Bursa. Bu da iki bin on ikide sorulmuş. Yazarları vereyim. Duvarların Ötesi Turgut Özakman'a ait. Biz İnsanlar Peyami Safa dedik. Günün Adamı <clears throat> Haldun Taner'e ait bir adam, bir eser. Bir Adam Yaratmak Necip Fazıl'a ait bir tiyatrodur. Fadik Kız Orhan Asena.
Cevabımız Bursa. yirmi üç. Geldik bir diğerine. iki bin on ikide yine sorulmuş. Aşağıdaki yazarlardan hangisinin yapıtlarında fantastik gerçekçiliğe ait öğeler ağır basmaktadır? Bakın hepsinde var olabilir. Oktay Akbal'da olabilir. Rasim Özdenören'de, Nazlı Eray'da, İnci Aral'da, Nezihe Meriç'te hepsinde olabilir. Ama kimde ağır basmakta? Bir kere fantastik gerçekçilik daha ziyade postmodern romanın özelliklerini kullanan yazarlarda olur. Oktay Akbal'da pek olmaz. Rasim Ören, Özdenören'de daha ziyade İslami özellikler ağır basmakta. Ama fantastik gerçekçilik deyince aklınıza kimin gelmesi gerekiyor? Nazlı Eray. Kısaca fantastik gerçekçi hikayeleriyle tanınır. Postmodern romancımızdır. O da İnci Aral'da. Genelde hikayelerinde insanların sevgilerini, hüzünlerini işler. Gerçekle gerçeküstü arasında köprüler kuran, masalsı öğelerle beslenen öyküler yazmıştır. Dediğim gibi unutmayın, fantastik gerçekçilik deyince aklınıza kim gelecek? Tabii ki de Nazlı Eray iki bin on ikide sorulmuş. yirmi beş. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki yazarlardan hangisi getirilmelidir? iki bin on iki. Yalnızca olaya yaslanan, girişi gelişmesi sonucu olan, okuyucuyu bir gerilim içinde tutarak az sonra ne olacak sorusunun ardına düşen bir öykü türüdür. Maupassant tarzı öyküler deyince, yani burada bahsedilen hangi öykü türü? Olay deyince aklımıza kim gelecek? Ömer Seyfettin. Diğerlerine bakmanıza lüzum yoktur. Cevabı Adana. yirmi altıncı soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki eserlerden hangisi getirilmelidir? iki bin on üç sorusu. İç içe geçmiş iki olay zinciriyle kişisel değişimleri konu alması bakımından Zehra'nın hatıra defterindeki maceralar. Zehra hangi romanda? Acımak. Romanlar hangisi? Dudaktan Kalbe, Çalıkuşu, Yeşil Gece, Acımak, Miskinler Tekkesi. Hepsi Reşat Nuri Güntekin'e ait eserlerdir. Bakımından da Mürşit Efendi'nin romanıdır. Çocukluğundan itibaren babası Mürşit Efendi'yi kötü bir insan olarak tanıyan Zehra hoşgörüsüz, disiplinli, katı kalpli bir öğretmendir. Mürşit Efendi okulunu bitirdikten sonra idealist bir memur olarak Anadolu'ya gelmiş. Anadolu'nun memurları bekleyen çürümüşlüğü içerisinde kaybolmuştur. Kötü bir evlilik yapmış, çok istemesine rağmen çocuklarıyla gereği kadar ilgilenememiş. Yani kendisi iradesi dışında yaşayan bir insan durumuna gelmiş. İşte bu insanın pişmanlıklar ve çaresizliklerle dolu hatıra defteri ölümünden sonra kızı Zehra'nın eline geçmiş. Böylece Zehra'nın dış dünya ile ilişkisi de yeniden şekillenmiştir. Yani adam olmuştur Zehra. Reşat Nuri'nin iki tane öğretmen karakteri var değil mi? Biri Çalıkuşu'ndaki Feride, bir diğeri Acımak'taki Zehra, idealize edilmiş tiplerdir. Önce sorunlu, sıkıntılı tipler, sonradan düzelen tiplerdir. Cevabı Denizli. yirmi yedi. Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? iki bin on üçte sorulmuş bir soru. Kiralık Konak'ta modernleşme sürecinde apartman ile konak hayatını, dede torun arasındaki hayat tarzı ve zevk farklılığı çevresinde işlemiştir. Doğru. Tanzimat'tan Birinci Dünya Savaşı'na kadar üç kuşağı anlatır. Nur Baba'da gerçek kimliğinden uzaklaştırılan tekke hayatını, Tekke Şeyhi'nin yaşadıklarıyla anlatmıştır. Doğru. Hüküm Gecesi'nde İttihat ve Terakki yıllarını gazeteci Ahmet Kerim'in yaşadıkları çerçevesinde anlatır. Doğru. Yaban'da Kurtuluş Savaşı öncesi Türk aydını ile Türk köylüsü arasındaki derin uçurumu romana has kurgu ile gözler önüne serer. Doğru bir bilgi. Roman Kurtuluş Savaşı'nı anlatmasının yanında bir de aynı zamanda Türk aydınının eleştirildiği bir romandır. İki cilt halinde bin dokuz yüz elli üç elli dörtte yayımladığı Sodom ve Gomorre değil. Burada bahsedilen eser hangisi? Panorama. Panorama adlı eseridir. İki cilt halinde yayınlanmıştır. Nehir roman özelliği gösterir. Yakup Kadri'nin e, romanları Kiralık Konak, Ankara, Panorama. Burada Sodom ve Gomorre'de ne vardı konusu İstanbul'da e, yaşanan ahlaksızlıkları anlattığı bir romanıdır. Cevabı Edirne. yirmi yedinci soru iki bin on üçte sorulmuş. yirmi sekiz. Aşağıdakilerden hangisi batılılaşma sorununu belirli tipler çerçevesinde ele alan eserlerden biri değildir? iki bin on üçte Ömer Seyfettin'in Efruz Bey'inde Efruz Bey para sevdalısı, Nişantaşı'nda gezmeyi seven bir adamdır. Burada var. Yaprak Dökümü'nde Ali Rıza Bey'in kızları var. Necla ile, Necla ile Leyla. Batı özentisi tiplerdir. Burada var. Aşk-ı Memnu zaten başını çeker Behlül. Behlül. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Şık romanında Şöhret var. Batı özentisi bir tiptir. Ama Yaşar Kemal'in Ağrı Dağı efsanesinde böyle batılılaşma sorunu belirli tipler çerçevesinde ele alınmamıştır. Zaten konusu da bu değildir. Ağrı Dağı efsanesini anlatır. yirmi dokuz. Aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada anlatılan roman türüne örnek olarak gösterilemez? iki bin on üç sorusu. iki bin on üç sorusu. Bazı edebi metinler tarihi olaylara dayanır. Bu tür eserlerde bazı gerçeklere bağlı kalınsa da eserin orijinalliğini ve okunurluğunu sağlayan yazarın kurgulama gücüdür. Okuyucu kalın bir tarih kitabını alıp baştan sona okumaya yanaşmaz. Ama birkaç ciltten oluşan sürükleyici tarihi bir romanı çok kısa sürede bitirebilir. Şimdi Osmancık'ta Tarık Buğra, Devlet Ana'da Kemal Tahir, Yorgun Savaşçı'da yine Kemal Tahir, hep o şarkıda Yakup Kadri tarihi konuları ele almıştır. Osmancık'ta Osmanlı Devleti'nin kuruluşu, Devlet Ana'da yine Osmanlı Devleti'nin kuruluşu, Yorgun Savaşçı'da milli mücadele dönemi, hep o şarkıda Yakup Kadri Abdülaziz dönemini anlatır. Ama sadece Abdülaziz dönemi değil, o dönemde yaşanan aşkları da konu alır. Yılkı Atı kime ait gençler? Abbas Sayar'a ait bir eserdir. Önemli bir eser. Türk Edebiyatı'nda ana kahramanı, ana karakteri insan olmayan ender romanlardan bir tanesidir. Romanın kahramanı bir attır. Romanın fiziksel ve ruhsal e, özellikleri, atın ruhsal ve fiziksel özelliklerinden bahseder Yılkı Atı'nda Abbas Sayar. Ön plana çıkan sadece bir karakter vardır insan olarak, o da İbrahim'dir. Yılkı Atı'nda. Burada tarihi bir konu ele alınmamıştır. Güzel soru. otuz. Aşağıdaki eserlerden hangisi türü yönüyle ötekilerden farklıdır? iki bin on üçte sorulmuş. Kara Kitap Orhan Pamuk'a ait bir romandır. Kılavuz Bilge Karasu'ya ait roman. Yağmur Kaçağı Atilla İlhan'a ait şiir kitabıdır. Unutma Bahçesi Latife Tekin'e aittir. Bazenleri unuttuğum için notlara bakıyorum. Latife Tekin'e ait bir romandır. Ruh Üşümesi Adalet Ağaoğlu'na ait romandır. Dikkat ettiyseniz geçen geçmiş yıllara ait böyle tür sorusu sıklıkla sorulmuş. Kara Kitap, Kılavuz, Unutma Bahçesi, Ruh Üşümesi hepsi roman. Yağmur Kaçağı Atilla İlhan'a ait bir şiir kitabıdır. otuz bir. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? iki bin on üçte sorulmuş bir soru. Devam. Hemen her öyküsünde okura komik gelecek öğelerden yararlanan Haldun Taner aynı şekilde bütün öykü ve oyunlarında bazen de aşırıya kaçarak şive, lehçe taklitleri yapar mı? Yapar. Hocam biz nereden bileceğiz? Bak şimdi bulacaksın. Bu ülke Cemil Meriç'in aydın ve halkı birbirinden ayıran duvarları yıkmak amacıyla yazdığı denemelerinin yer aldığı bir eserdir. Doğru. Roman ve öykülerinde ayrıntılara inerek bazen öğretici yanı ağır basan bir üslup sergileyen Selim İleri deneme hatıralarında düşünce adamı tavrını benimser. Doğru. Hocam siz biliyorsunuz, söylüyorsunuz, biz nasıl bileceğiz? Bak şimdi cevaba geldin. Şiirleriyle tanınan Sevinç Çokum. Geç. Cevap Denizli. Sevinç Çokum şiirleriyle mi tanınır? Hayır. Romanlarıyla tanınan bir yazar değil midir? Özellikle roman ve öyküleriyle bilinen Fakir Baykurt'un en tanınan eserleri arasında Yılanların Öcü vardır. Şimdi sen zaten A'yı bilmeni Ö S Y M senden beklemez. Her öyküsünde komik gelecek öğelerden yararlanan Haldun Taner aynı şekilde bütün öykü ve oyunlarında aşırıya kaçar, şive, lehçe taklit, şive ve lehçe taklitleri yapar. Bu çok detay bir bilgidir. Bunu bilmenizi istemez. Bakın zaten buraya saklamış cevabı. Sevinç Çokum şiirleriyle meşhur mudur? Hayır. Tam zıttı değil mi? Ya da şöyle bir şey söylese bizim için e, örnek ne dese, öyküleriyle tanınan Ziya Gökalp gibi öyküleriyle tanınmaz değil mi? Şiirleri vardır, çevirileri vardır, e, çocuklar için yazdığı masalları vardır, denemeleri vardır. Bunun dışında e, teorik yazıları vardır. Bunlarla tanınır. Yani Ö S Y M sizden bunu ister. Cevabı Denizli. iki bin on üç sorusu. Geldik otuz ikinci soruya. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra İslami söylem taklit düzeyindeki batılılaşma ile geleneksel hayatın ve bu hayata özgü değerler manzumesinin karşı karşıya getirilmesi şeklinde dikkati çeker. Çok Sesli Bir Ölüm, Çözülme adlı öykü kitapları öyle olan kim? Rasim Özdenören. Bu hareketin öncü adlarından biridir. Hangi hareketin? İslami söylemin değil mi? Gül Yetiştiren Adam adlı önemli bir öyküsü de var. Çözülme, Rasim Özdenören iki bin on üçte sorulmuş. otuz üç. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı söz konusudur?
Kemal Bilbaşar'ın ünlü eseri Cemo, Şeyh Said ayaklanması sırasında Doğu Anadolu'daki ağa, kul, devlet üçgeni içindeki ilişki ve çatışmalar üzerine kurulmuştur. Doğru. Cemo, Memo. Necati Cumali'nin Tütün Zamanı adlı romanında Cemal ile Zeliş'in aşkı çerçevesinde Batı Anadolu'daki bütün ekicilerin, tütün ekicilerin kendi aralarındaki sevgileri, yalnızlıkları, umutları, toprağa bağlılıkları trajik bir şekilde anlatılır. Doğru bir bilgi. Az önce çözdüğümüz soruya benzer. Bir iki soru önce. Sabahattin Ali'nin ilk romanı Kuyucaklı Yusuf'ta Anadolu'da çürümüş, parasal gücün yönlendirdiği adalet mekanizmasının bireysel isyanları oluşturması anlatılır. Bir düğün gecesinde yetmişli yıllarda Türk toplumunun genel bir tablosunu sunan Adalet Ağaoğlu, dönemin farklı görevlerde bulunmuş, farklı dünya görüşlerine sahip tiplerini bir düğünde buluşturur. Bunların hepsi doğru. Bak, Kemal Tahir, Esir Şehrin İnsanlarında Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu mu anlatır? Hayır. Nerede anlatır? Devlet Ana'da. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlatan iki tane önemli romanımız vardır. Biri Devlet Ana, Kemal Tahir, bir diğeri Tarık Buğra'nın Osmancı. Tamam mı? Cevabı Edirne iki bin on dörtte sorulmuş. Geldik bir diğerine. otuz dört. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? iki bin on dörtte sorulmuş bir soru. Videonun başında sıkıntılı dediğim soru vardı ya. İşte bu. Postmodern anlatımın kullanıldığı birçok anlamsız unsurun bir bütüne yürümesini önleyen eksiklikler var. Böylece her okuyucu eline geçen tanıdık bir ipucunu tutarak görmek istediklerini bir romanda bulmaktadır. Bu bakımdan eserde ayna kavramının kullanılması anlamlıdır. Zira okuyucu kendi bilgisini, hayallerini bu romanda bulduğu aynalardan birine yansıtmak ve onu eserin bütününe hakim kılmak imkanına sahiptir. Aynı özellikleri Yeni Hayat'ta da bulmak mümkündür. Yeni Hayat kime ait? Orhan Pamuk'a ait bir eserdir. Şöyle bir sıkıntı var. Yeni Hayat'ta sıklıkla karşılaşılan ayna metaforuna, zaten burada ismini vermiş. Açıklamada e, Yeni Hayat'ta da ayna metaforunun olduğunu söyler. Bir de bu boşluğa getirmemizi istediği bir roman yine var. Orada da ayna metaforu vardır. Şimdi Kara Kitap'ta ayna metaforu vardır. Yeni Hayat'ta olduğu gibi. Ama Beyaz Kale'de de ayna metaforuna yer verilmiştir. Şöyle dese hangisinde daha ağır basmakta veya Beyaz Kale'yi vermese, yanlış hatırlamıyorsam bu soru hatalı olarak e, verilmemişti. Cevabı Adana. E, ufak bir hatası olduğu söylenebilir Ö S Y M'nin. Çünkü Beyaz Kale romanında da e, bu tarz bir e, ayna metaforunun olduğu kullanılır, söylenir. Biz yine de cevaba Adana diyelim. iki bin on dört sorusu. Geçelim. otuz beş. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? iki bin on dört sorusu. Destan ve mitlerde görülen insanların bir kahraman oluşturma eğiliminin çağdaş bir tiyatro eserine uygulanışı ve geleneksel tiyatronun modern öğelerle sahneye konuşu olarak nitelendirilebilen eserlerin başında Brecht'in etkisiyle yazılmış olan Bertolt, herhalde yanlış yazmadım. Bertolt Brecht deyince aklımıza gelmesi gereken nedir? Epik tiyatro. Unutmayın gençler. Bu ifadeyi sakın unutmuyorsunuz. Bertolt Brecht deyince aklımıza epik tiyatro gelecek. Epik tiyatronun Türk edebiyatındaki en önemli isimlerinden biri kim? Haldun Taner. İlk epik tiyatrolarımızdan Keşanlı Ali Destanı. Cevabı Adana. Biraz bilgi sorusu. Sadece burayı okuyarak bulamayız tabii ki de. Destan, mit, bazı zaten ipuçları da vermiş. iki bin on dörtte sorulmuş bir soru. otuz altı. Bu parçada kendisi ve eserlerinden söz eden sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Cehennem Kraliçesi. Bu eseri burada vermiş. Her Gece Bodrum eserini vermiş. Kim bu? Selim İleri. Postmodern roman yazarlarımızdan bir tanesi. Cevabı Ceyhan. Geldik otuz yediye. Samiha Ayverdi ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? iki bin on dörtte sorulmuş. Sanatında mistisizmin, tasavvufun, İslam'ın büyük yeri vardır. Doğru. Roman ve öykülerinin teknik ve anlatım özellikleriyle pek fazla ilgilenmemiş. Doğru. Teknik bakımdan kusurludur. Daha çok vereceği mesaj üzerinde yoğunlaşmıştır. Doğru. Roman kişilerinin çoğu çevresinde tanıdığı insanlardan izler taşır. Doğru bir bilgi. Eserlerindeki olaylar daha çok Anadolu'nun muhtelif yerlerine geçmekte, yanlış bir bilgi. Samiha Ayverdi ile ilgili önemli bir bilgidir. Genelde konak hayatını anlatır ve İstanbul dışına da çıkmaz. Genel olarak yüzde doksan İstanbul'un konak, yalı bu tarz yapılarına geçen olayları anlatır. Anadolu yok, İstanbul var. Doğu batı, madde mana, sevgi nefret, dünya ahiret, sabır öfke gibi temel karşıtlıklar, zıtlıklar üzerinde durur. Eski İstanbul kültürünü anlatır kimi yerlerde. Bir de geçmiş şimdi zıtlığı üzerinde durur. Cevabı Denizli iki bin on dört sorusu. otuz sekiz. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? iki bin on beş Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Havada Bulut gibi eserleri verilmiş. Kim? Sait Faik Abasıyanık iki bin on beşte sorulmuş. Cevap Ceyhan. otuz dokuz. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? iki bin on beşte sorulmuş bir soru. Kuyucaklı Yusuf eseri verilmiş. İçimizdeki Şeytan eseri verilmiş. Kim? Sabahattin Ali. Sorulma, sorulma ihtimali sürekli yüksek olan yazarlardan bir tanesi. Kısaca şu bilgiye bakalım. Romanlarındaki kişileri onları etkileyen, yönlendiren toplumsal çevrelerinden soyutlamadan vermiştir. Bundan dolayı biz kişilerin davranışlarını yadırgadım, yadırma, yadırgamadığımız gibi bireyle toplumu iç içe izleriz. Romanlarının erkek kahramanları genelde değişik nedenlerle çevreleriyle uyum sağlayamayan kişilerdir. Kadınlar ise farklı özellikleriyle boy gösterir. Sabahattin Ali. Cevabı Edirne iki bin on beş sorusu. Geldik bu videonun son sorusuna gençler.
Yorucu sorular. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki eserlerden hangisi getirilmelidir? iki bin on beş. Adalet Ağaoğlu, Almanya'da kazandığı parayı bir otomobile yatıran ve onu bin bir özenle ülkesine getiren gurbetçinin hikayesini bir aydın uzaklığında ve işçinin duygusunu küçümseyen bir edayla Fikrimin İnce Gülü. İlyas Salman'ın e, filmini hatırladınız herhalde. Oradan bir alıntı var. Fikrimin İnce Gülü. Bunu burada bitirdik. Cevap Adana iki bin on beş sorusu. Ee, biraz zor sorulardı. Baya bir ayrıntıya inmiş sorular. Ama şunu unutmayın, A Y T'de bu kadar ayrıntıya, çok böyle eserin ince ayrıntısına kadar inebilecek sorular çok fazla gelmez. Maksimum bir iki tane soru gelir. Onlar da eleyici sorulardır. Gençler üçüncü videoyu bitirdik. Son videomuz kaldı. Roman sorusu. Görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin.